Ne oldu abi senin yüzüne?
Kapı çarptı.
Meryem'i kurtarırken.
İşte bu yüzden söylemedim sana. Laf çıkarıyorsun.
Abi, fırını yaptırıyorsun. Kızı kurtarıyorsun. Hayırdır, ne oluyor?
Ben o kıza çok ettim Güçlü. Çok çekti benden. Başta Sevinç'in intikamı dedim. Sonra o olmadığını anlayınca taş gibi oturdu içime resmen. Çeksene şuraya.
Meryem! Ay. Gülümser Hanım, o kadınla tartıştığınızı söyledi. Arıyorum açmıyorsun, merak ettim. Öyle fırın mırın falan deyince tahmin ettim, peşinden geldim. Yani iyi ki de gelmişim, şu haline bak, ne oldu kızım ya? Ha? Bana bak, babana falan bir şey mi oldu? Doğruyu söyle.
Yok, iyi çok şükür. Ben öyle bir kötü oldum işte. Bütün çocukluğum toza dönmeden son kez göreyim istedim. İçerideyken ne hayallerimiz vardı hatırlıyor musun? Çıkınca ben size tahinli çörek yapacaktım. Babam da bize börek yapacaktı. Biz çıktık ama
Bak ne diyeceğim. Savaş Bey'le bir konuşsan. Ha? Yani adam daha dün canını senin için tehlikeye attı. Ne bileyim belki bir şey yapar.
Bilmiyorum ki. Hiç de anlamıyorum. Bir yandan kurtarıyor, bir yandan cezalandırıyor. Ama kimseyi dinleyecek biri değil o. Hele beni asla.
Baban mı?
Yatak odasında bulmuş çocuklar. Sizi çok seviyorlar bu mahallede. Buraya yıkacağımızı anlayınca hepsi ayaklandı.
Yıkılıyor yani gerçekten. Ben burada büyüdüm. Çocukluğum burada geçti. Annemle babamla o kadar günlerimiz oldu ki bizim burada. Sonrasında da zaten.
Üzülme hemen, yıkılma falan yok. Savaş Bey burayı yeniden yaptırıyor.
Nasıl yani?
Onarıyoruz. Eskisi gibi, hatta eskisinden daha da güzel olacak. Ha Savaş Bey, hoş geldiniz. Bakalım mı hemen?
Ben son kez görmek istemiştim de.
Ay pardon ya. Dün çok karışıklık oldu böyle. Ben bir türlü bir şey soracağım soracağım bir fırsatını bulup da soramadım size. Biz içerideyken ben Meryem'le ilgili biriyle görüşüyordum. Sargunların bir adamıyla. Rıza Bey diye biriydi. Siz tanıyor musunuz onu hiç?
Rıza Yurdal Bey'in adamıdır. Niye sordun?
Ya bana bir borcu vardı diyelim de. Tanıyorsunuz yani.
Tanırız. Tanırız da pek sevdiğimiz biri değildir. Hayırdır?
Ha yok. Öylesine şey yaptım ben. Önemli değil.
Bunların bir şey bildiği yok.
Meryem bir dakika konuşabilir miyiz? Benim için hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Ama senin için olabilir. Al bu fırını. Babanla işletmeye devam et.
Konuşmam için mi yaptırıyorsun burayı?
Yaktığım gibi yaptırıyorum. İşlerimi rüşvetle halleden biri olsam savcıyla kanlı bıçaklı olmazdım herhalde. Sen mi çizmiştin bunu?
Küçükken annemle hep güneş resmi çizerdik.
Al burayı geri.
Teşekkür ederim. Kabul edemem. Ama benim için çok önemli. Artık benim olmasa bile aynı kaldığını bilmek güzel. Beni götürdüğün yer anneninmiş. Emniyetteyken duydum. Anısı olan bir yeri yıktırmaz demiştim.
Anılar. Sonunda insanın elinde bir tek onlar kalıyor. O koruduğun kişi var ya, anılarımı aldı benden. Seninkilerini de almasına izin verme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.